Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Sayın Başkanım, takdir edersiniz bugün sabah sizinle konuştum ve arz ettim ve bütçeyle ilgili bir değerlendirme yapmadım. Onun için diğer grup başkan vekillerimiz konuştular. Birkaç dakika ekstra zaman talep edeceğim ve anlayışınıza sığınacağım. Değerli arkadaşlar, bu akşam biz çok önemli iki bakanlığın bütçesini konuşuyoruz. Fakat realite biraz farklı. Bu gece biz şu anda salonda bu tartışmayı yaparken bu ülkenin çocuklarından dörtte biri ya da yüzde yirmi beşi gece yatağına aç girdiler. Ve bu ülkede çok ciddi bir açlık problemi var, sefalet problemi var. Bakın bunu O E C D söylüyor, ben söylemiyorum. Eğer itiraz eden varsa TÜİK'in rakamlarından göstereceğim size. Bakın TÜİK'in istatistiklerinde iki bin yirmi ikiden iki bin yirmi üçe sıfır beş yaş arası çocuk ölümlerinde yüzde otuz artış var. Bunu,
Buyurun Sayın Çömez.
bunun bir izahını bulmanız lazım dedim. Bunun sebebi, bunun sebebi çok net açlık ve sefalettir. Dolayısıyla bu ülkede biz bu kadar önemli konuları konuşurken bu akşam bu ülkenin çocuklarının yüzde yirmi beşinin yatağa aç girdiği gerçeğini hiçbir zaman unutmamamız lazım. Sayın Milli Eğitim Bakanımıza bir soru yöneltmek istiyorum. Sayın Bakan burada yok ama zannediyorum geldiğinde geri kalan kısmını da dinler. Bakın AK Parti iktidara geldiği günden beri bu ülkede yirmi bin okul kapatıldı. yirmi bin okul kapatıldı. Bunun ne kadar önemli bir şey olduğunu ve önümüzdeki yıllarda Türkiye'ye ne kadar ağır faturalar getireceğini her alanda hepimiz konuştuk, tartıştık. Şu okul benim yıllar önce köyümde okuduğum ilkokul. Şu anda, şu anda bu okul metruk. Sayın Bakan'a detaylarını vereceğim, detaylarını vereceğim. Şu okul şu anda birileri tarafından son derece başka amaçlar için kullanılıyor. Ve anneler çocuklarını okutamadıkları için bu
Buyurun Sayın Çömez.
kasabalara göç etmek zorunda kaldılar ve beraberinde birçok problem geldi. Bakın rakamları çıkarttım. Sadece, sadece bu yıl taşımalı eğitime ödenen para milyarlarla ifade ediyor, ediliyor ve AK Parti iktidarı döneminde on milyar dolardan bahsediliyor. Allah aşkına bu para bu okullara tahsis edilseydi, öğretmenlere tahsis edilseydi, öğretmenler o köyde kalmış olsalardı, rol modeli olmuş olsalardı, toplumu eğitmiş olsalardı bundan rahatsız mı olacaktınız? Rakamları bilmiyorsan, rakamları bilmiyorsan kendini araştır. Rakamlardan haberiniz yoksa araştır, bakanına sor. Oradan bana karşılık verme. Rakamlardan haberin yoksa bakanına sorarsın. Bakanın burada yok, bakanına sorarsın.
Sayın Çömez, sayın milletvekilleri karşılıklı konuşmayın.
Bakanına sorarsın.
Sayın Çömez, siz genel kurula hitap edin lütfen.
Bakanına sorarsın. Bakın şimdi başka bir şey daha söyleyeceğim size. Rakamları sorarsınız, Sayın Bakanınız geldiğinde sorarsınız. Şu anda hala, şu anda hala okullarda bir temizlik problemi var.
Sayın Çömez, buyurun lütfen.
Hala okullarda temizlik problemi var. Koskoca devlet şunu yaptık bunu yaptık diye saatlerce burada anlatan ve buradan mesaj veren koskoca iktidar şu anda okulların sabunlarını koymaktan aciz. Kabul edilemez bir şey. Bakın elimde ailelerin kendi aralarında yaptıkları yazışmalar var. Hepsi yüz lira iki yüz lira para toplayarak okullarını okullarını temizlemeye çalışıyorlar. Peki buna mukabil ne oluyor? Bakın elimde ihale şartnameleri var. Sayın Bakan diyor ki Avrupa Birliği'nden para geldi diyor bize. Türkiye'deki yirmi dokuz ilde sığınmacıların çocuklarının okuduğu, yoğunlukla onların okuduğu okulları temizlemek için ihale yapılmış. Para Avrupa Birliği'nden geliyor. Ne oldu Türk çocuklarına? Niye benim evlatlarımın okulları temizlenmiyor? Bunun birileri hesabını vermesi lazım. Bunun birileri cevabını vermesi lazım. Başka bir konu da, evveli gün Milli Savunma Bakanı açıkça arka odada ifade etti ve bu
Buyurun Sayın Çömez.
Sayın Milli Savunma Bakanı dedi ki biz Suriye'ye sekiz yüz yirmi beş okul yaptık. Bir daha söylüyorum, sekiz yüz yirmi beş okul yaptık dedi. Bunu söyleyen Milli Savunma Bakanı, belgelerini de sana göndereceğim dedi. Milli Eğitim Bakanımız yok. Soruyorum, Türkiye'deki okulların sabunlarını temin edemeyen, çocukları köylerden kasabalara taşımak için benzin bulamayan koskoca devlet sekiz yüz yirmi beş okulu Suriye'ye nasıl yaptı? Bunun mutlaka ve mutlaka izahını yapmanız lazım. Mutlaka izahını yapmanız lazım. Olabilir, siz Suriyelileri daha çok seviyor olabilirsiniz. Saygıyla karşılıyorum ama bizim önceliğimiz bu toprakların asıl sahibi olan bu ülkenin evlatlarıdır. Siz Suriye'ye sekiz yüz yirmi beş okul yaparken Balıkesir'in çocuklarına, başka illerde de şüphesiz böyledir. Onların okullarının tuvaletlerine sabun koyamıyorsanız, onları köylerden kasabalara taşıyacak benzin parası bulamıyorsanız ben sizi eleştiririm ve kendinize gelmeniz için.
Buyurun Sayın Çömez.
Ya, sen Suriye'ye git ya. Bu konuda, bu konuda söylediklerimi anlamakta zorlanan, kabul etmekte zorlanan arkadaşlara Sayın Lütfü Türkkan söyledi. Gidebilirler, çocuklarını Suriye'de de okutabilirler. Orada yapılan masraflara alkışla tutabilirler. Ama benim önceliğim bu toprakların asil sahiplerinin çocuklarının okullarıdır. Dolayısıyla bu sekiz yüz yirmi beş okulun nasıl ve neden yapıldığının mutlaka izahının yapılması lazım. Sayın Bakan hoş geldiniz. Birkaç soru sordum ama cevabını bekliyoruz sizden. Öte yandan beyin göçü. Bakın bazı liselerde, bazı liselerde mesela Beşiktaş Erkek, İstanbul Erkek Lisesi'nde mezunların yüzde doksanı Türkiye'yi terk etmiş. Sayın Bakan niye oluyor? Bu çocuklar bu ülkeyi niye terk ediyorlar? Güvenmiyorlar mı? Korkuyorlar mı? Endişe mi ediyorlar? Geleceklerinden mi kaygı duyuyorlar? Doktorları biliyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı giderlerse gitsinler dedi. on beş bin doktor bu ülkeyi terk etti. Pırıl pırıl gençler, gencecik çocuklar niye bu ülkenin istik...
Sayın Çömez, lütfen tamamlayın.
Sayın, Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri, Sayın Aileden Sorumlu Bakanımıza müteaddit defalar soru önergeleri verdim. Yaklaşık on aydır soru önergelerinin cevaplarını bekliyordum. Ancak soru önergelerinin cevapları gelmediği için komisyonda kendisine bunları açıklıkla sordum. Ve topyekün bir cevap vererek o soru önergelerine bir karşılık mahiyetinde geçtiğimiz günlerde bir cevap verdi ve dedi ki zamanım yoktu, ben size cevap veremedim, kusura bakmayın. Bakın parlamentonun, Sayın Bakanım, teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum cevabınıza. Parlamentonun size vermiş olduğu onlarca soru önergesine zamanım yoktu kusura bakmayın diyorsanız bu millet iradesine saygısızlıktır. Tabiatıyla buradan defalarca söyledik, bir kere daha söylüyorum. Millet iradesinin tecelli ettiği bu yüce çatıdan gelen soru önergelerine cevap verin. Şimdi verdiğiniz cevapta, verdiğiniz cevapta sorduğum bütün sorulara
Sayın Çömez, son defa açıyorum.
Balıkesir'de çocukların neden kaçırıldığını sordum. Haklısınız ama gereğini yaptık dedi. Zonguldak Kozlu'daki çocuk yuvasında bir personeliniz bir çocuğa tecavüz etmiş. Neden dedim? Haklısınız ama gereğini yaptık dedi. Niğde'deki asıl vahim olan bu. Dedim ki az önce kendisi de ifade etti ve itiraf etti. yirmi altı kişinin şu anda sorgulandığını, on dört tanesinin şu anda tutuklu olduğunu ve oradaki çocukların ciddi manada darp edildiğini kabul etti. Gereğini yaptık dedi. Sayın Bakanım, gereğini önceden yapacaksınız. Siz iş bittikten sonra, o çocuklar öldürüldükten sonra, orada dövüldükten sonra, tekmelendikten sonra, oradaki bütün personeliniz tutuklandıktan sonra biz olaya müdahale ettik derseniz bu bir ihmaldir. Bu bir yetersizliktir. Siz önleyeceksiniz. Siz bu işin neden olduğunu öngöreceksiniz ve bir daha bu işin olmaması için tedbir alacaksınız. Söyleyecek daha çok şeyim vardı ama eğer Sayın Bakanlar cevap verirse ben de onlara cevap mahiyetinde bir